Alemler ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimleri olarak canlı yayında sizlerleyim. Rahatsızlıklarınız hakkında bilgi yazarsanız sizleri canlı yayına alırız ve canlı yayında şifanıza vesile olurum. Bakalım kimler rahatsızlıkları hakkında bilgi yazacak? Evet arkadaşlar, bakalım kimin şifasına canlı yayında vesile olabilirim? Ekranlarını yeni açan dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Neredeyiz? Dallas'tayız. Dallas. Haydın bre. Rahatsızlıklarınız hakkında bilgi yazınız. Şifanıza vesile olalım. Hocam ben kanal mıyım? Kanal olup olmadığımı test etmek istiyorum. Canlı yayına katılmak istiyorum. Levha-i Mahfuz'dan bilgi almak istiyorum diyen arkadaşımız varsa yazsın. Eğer şifasına vesile olabileceğim bir arkadaşımız varsa yazsın. Şebnem 777. Şebnem Hanım bizim eğitmenimiz. Nur Oktay, Nur Hanım selamlar, saygılar. Alemler ötemiz sonsuz. Ah. Gelininiz için çok defa şifaya vesile oluyorum. İnşallah şifa alsın, amin. Arkadaşlar, sizler rahatsızlıklarınız hakkında bilgi yazıncaya kadar ben de birkaç noktada bilgiler vereyim. Kısa kısa bilgilendirmeler yapıyorum. Bazı arkadaşlarımız tabii eğitimimizi almadıkları için o bilgileri bir anda anlayamazlar ve hemen hemen yazdıklarımda bulmaca gibi.
Marmara Denizi'ndeki bir bebek uçarak Akdeniz'e gitmişse sezeryen, Marmara Denizi'ndeki bir bebek yüzerek Akdeniz'e ulaşmışsa sağlıklı doğum, Marmara Denizi'ndeki bir bebek Karadeniz'e gitmişse düşükle sonuçlanan gebelik. Marmara Denizi'nde bebek yok, bunun yerine Hazar Denizi'nde ise bu dış gebelik. Bebek Marmara Denizi'nden doğduktan sonra Çanakkale Boğazı'nda sıkışmışsa bu doğum zorlanması. Bebek Marmara Denizi'nden doğduktan sonra, çıktıktan sonra Ege Denizi'nde kaybolmuşsa kürtaj. Bebek Çanakkale Boğazı'ndan geçip Ege'yi tam aşmak üzereyken Muğla'ya, Fethiye'ye, Ölüdeniz'e, Pandaros'un doğduğu yere, kaya mezarlarının bulunduğu yere, Belce Kız efsanesinin olduğu yere, o durgun, o ölü denize geldiğinde orada küveze konmuştur diyoruz. Bu anlattıklarımızın ne olduğunu anlamak tabii kadim bir bilgelik ister. Bunu hepiniz aslında biliyorsunuz. Sadece eğitimlerimizde bunları hatırlatacağız, hatırlatıyoruz sizlere. Marmara Denizi rahimdir. Onun annesi Türkiye, onun babası. Marmara Denizi rahimdir. O rahmin sahibi Türkiye annedir. Türkiye anne. O yüzden Anadolu diyoruz. Dünyanın bütün çocukları, bütün hayvanları, tohumları, fikirleri, kurumları, devletleri, imparatorlukları, felsefi akımları, fikirleri hep Marmara Denizi'nde doğar. Marmara Denizi'nde bebeklik, rahim süreçlerini, rahim içindeki bebeklik süreçlerini tamamlarlar ve sonra dünyaya gelirler. O yazdıklarımı ancak ve ancak eğitimlerimizi aldıktan sonra algılayabilirsiniz. Eğitimlerimizi veren arkadaşlarımızın videoları sayfamda var. Her cumartesi, pazar ve pazartesi ben de eğitimler veriyorum. Eğitimlerimize katılabilirsiniz ve bu bilgileri oradan öğrenebilirsiniz. Ve arkadaşlar şimdi yorumlarınızı yeniden okuyorum. Yorumlar hızlı geçtiği için şimdi geriye doğru gidiyorum. Eğer kulak zarı delik olan bir arkadaşımız varsa, işitme problemi olan, hatta hiç işitmeyen biri varsa, Kulak zarının kapanması için, işitebilmesi için kendisini canlı yayına alırız. Ve canlı yayına aldığım sırada bir arkadaşımızın şifasına canlı yayında vesile olurken hepinizin aynı anda toplu şekilde şifanıza vesile olacağım. Meditasyon yapabiliriz. Eğer burun şeklini beğenmeyen varsa, burun içinde et ya da kemik büyümesi olan varsa, nefes almakta, koku almakta zorlanan arkadaşımız varsa, tad almakta zorlanan arkadaşımız varsa, çenesinde bir sıkıntı olan arkadaşımız varsa, şifasına vesile olmak üzere canlı yayına kendisini kabul edeceğim. Nodülü olan varsa, nodülün büyüklüğü hiç önemli değil. Bundan kurtulması için kişiyi canlı yayına alacağım. Kist, miyon, kanserli kitlesi varsa yine canlı yayına alacağız. Bir bacak diğerine göre kısaysa, kaç santim kısa olduğu hiç önemli değil, şifasına vesile olacağız. Eğer skolyoz varsa, kuyruk sokumunda bir sıkıntı varsa şifasına vesile olacağız. Haydın bre. Ben şu saatte canlı yayın yapacağız şeklinde açıklamaları önceden duyurmak istemiyorum çünkü bana uymuyor. Ben anda yaşayan, hemen canım istediğinde canlı yayın başlatan bir insanım. Günde 50 defa da canlı yayın başlatabilirim. Günde bir defa da canlı yayın başlatabilirim. Hiç canlı yayın açmadığım zaman da olur. Sizlere ben kadim bilgileri parça parça Instagram sayfamda paylaşacağım. Yazdıklarımı tabii ki anlamak eğitim alınmadığı sürece zor. Olsun. Anlamasanız da bir farkındalığınız oluşur. Yani şöyle dersiniz, nasıl yani, ne? Ege Denizi nasıl vajina? Çanakkale nasıl rahim, yani ne demek bu? Bir farkındalık oluşur. Haydin bre! Hepinize selamlar, saygılar. Alemler ötemiz sonsuz.